Herkese selam arkadaşlar, HOŞGELDİNİZ. Değerli arkadaşlar, öncelikle lütfen abone olup beğeni atın. Rica ediyorum arkadaşlar. Kanalın devamı için. Son bir haftada da biliyorsunuz ki arkadaşlar 200.000 TL'yi geçti kazanç. Arkadaşlar sistemimiz farklı. Normal tahmin değil. Kazanç sistemi. Olasılık kombinasyon sistemi de belli sayıdaki bir maç var. O maçta belirli sayıdakiye kadar, yani örneğin 10 tane tahmin verildi. İşte 5 tane bir tahmin bile gelse kazanç sağlanacak bir sistem arkadaşlar. Yani yatsa da kazanıyorsunuz. Böyle bir sistem arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, lütfen rica ediyorum. Lütfen abone olmadıysanız abone olun. Beğeni atın ve paylaşım için teşekkürler yorumunda unutmayın. Lütfen arkadaşlar. Kanalın devamı için veya devam etmesini istiyorsanız zaten çoğunluğu %90'ı ücretsiz faydalanıyor zaten. Öncelikle şunu da söylemek istiyorum. Buradaki tahminlerle üyelerin tahminleri aynı değil. Bunu her zaman söylüyorum. Yani burada kaybettiği zaman üyelerin tahminde kaybetmiyor. Bunu bu şekilde söylemek istiyorum. Daha önceden de aynı birisi yazmıştı. Onunla alakalı da söylüyorum arkadaşlar. Yani üyelerin tahminleri tabii ki farklı. Burası farklı arkadaşlar. Örneğin burada verilen 15 tane 10 tane maç diyelim ki 5 tanesi tuttu dünkü gibi. 5 tane tuttu veya 4 tane tuttu. Ne kadar tuttuysa arkadaşlar üyelik, yani üyelerin tahminleri farklı. Örneğin MS ve olasılık kombinasyon sistemi iki sistem birden cumartesi günü arkadaşlar kazanç sağladı ve 100 küsür kazanç sağladı arkadaşlar. 150 küsür hatta iki sistemde de. Çünkü maçların tamamı geldi arkadaşlar. MS'nin de tamamı geldi. Diğer alt üst tahminlerin de tamamı geldi. Üyelerin herkes full olarak arkadaşlar kazanmış oldu. Şimdi olasılık kombinasyon sistemi üyeliği her zaman söylediğim gibi arkadaşlar zaten ekranda Telegram, Instagram linki var. Oradan ulaşabiliyorsunuz üyelik için. Ve lütfen rica ediyorum üyelik dışında yazmayın. Sistemi önce anlayın bilmediğiniz. Bunun dışında Eski yani 6 ay önceki, daha 6 aydan zaten kanalımız 6 ay oldu. Bu sürede takip eden çoğu kişi de emekli büyüklerimiz olsun, genç arkadaşlarımız olsun, üye oldu herkes zaten, çoğu kişi oldu. Hayatınızı değiştirecek bir sistem arkadaşlar bu. Yani bir hayal kurduğunuzda bu hayali gerçekleştirmek için bir şeyler yapmanız gerekiyor. Doğru mudur? Bu süreçte, bu hayali gerçekleştirme sürecinde büyük bir şeyler yapmanız lazım arkadaşlar. Yani para lazım, o lazım, bu lazım, o hayale devam etmeniz için. Ama bu sistemde arkadaşlar belirli bütçeyle oynadığınız zaman kazanarak hayal ediyorsunuz arkadaşlar. Bu hafta veya bu ay böyle yapacağım diyorsunuz. Yani sistem zaten son bir haftada 200 bini geçti. Sistem zaten bir gün kayıp olsa da bir ertesi gün 30 bin, 40 bin, 50 bin, 100 bin kazanıyor yani arkadaşlar. Sıfır çektiği oluyor. Zaten bir ay içinde 4 tane sıfır çekme ihtimali var. Bunu daha önceden de söylemiştik. Önemli olan o değildir arkadaşlar. Bunu söylüyorum. Bir hafta boyunca sınırsız bir şekilde, bir hafta boyunca sorunsuz bir şekilde oynadığınızda bir haftalık toplam kazancı. Örneğin bakın arkadaşlar, bir haftada toplam 7 günde 5 kazanç oldu. 2 tane kaybetti. Kazanç 200 bini geçti. Yani olay da budur arkadaşlar. Üyelik için Telegram, Instagram linkinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sistem üyeliği arkadaşlar kampanyalı şekilde 2500 TL ödeme yapıyorsunuz. Aynı gün kazancından da 7500 TL ödeyip 10.000 TL'den yararlanıyorsunuz. Zaten kazançları görüyorsunuz. Kazançlar yüksek. Onun dışında zaten biliyorsunuz ki kale tahmini üyeliğimiz var. Kale tahmini üyeliği de 1500 TL arkadaşlar. Aynı gün kazancından da 3500 TL ödeyip 5000 TL'den onda yararlanıyorsunuz. O da günlük tek maç. Bir sürü onun da daha önceden videolar çektik. Yeni gelenler için söylüyorum. Geçmiş videolardan bakabilir. Onun da kazancı yüksek. İyi kazanç sağlıyorsunuz arkadaşlar. Bunun dışında da yine aynı şekilde bir aylık, zaten üyelikler hepsi aylık. 1000 TL üyelik istenmişti. Çok istendi. 2 ay, 3 ay boyunca çok istendi. Kalan o diğer 3 ayda ben de bu sistemi ayarladım. Kazanç sağlamanız için 1000 TL'likte üyelik yaptım. 1000 TL üyeliğe de katılım fazla. Zaten o üyelikten diğer işte 5000'e geçen var. Olasılık kare tahmine geçen var. Ondan olasılık kombinasyona geçen var. Yani arkadaşlar bu 1000 TL'lik üyelikte en azından siz sisteme dahil etmek için bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Kazanç sağlamanız için önemli.
Her zaman söylüyorum, buranın kıymetini bilin. Burası farklı arkadaşlar. Normal tahmin değil. Bugün olmasa yarın kazanç sağlıyorsunuz. Yani bunu normal olarak maçları işte 10 tane seçeyim içinden, işte basayım bir 100 lira, işte 5000 alayım, 3000 alayım. Onun peşinde olmayın arkadaşlar. Bunu size her zaman söylüyorum. Bir amaç için, bir hayat için devam edin. Yani bunu sizin amacınız olsun. Bir amaç uğruna devam edin. Bir hedefiniz olsun. İşte ben 500 liram var. Ne yapayım? Bu maçların içinden, ücretsiz tahminlerin içinden seçeyim. 210'a atayım, 310'a atayım, 500'e atayım. Arkadaşlar böyle bir şey yapmayın. Bunu zaten daha önceden de söylediğim gibi. Şöyle bir şey seçip tabii ki oynayabilirsiniz. Oynuyorsunuz da zaten. Sisteme dahil olmak için arkadaşlar, sisteme dahil olmak için paranızı biriktirin, ayarlayın. Sisteme dahil olmak için 2500 lira zaten ödeme yaptığınızda arkadaşlar iki tane size kupon gönderiliyor. 2500 lira kasanız olduğunu düşünelim. Toplam 5000 diyelim. O kalan 2500'ün 1250 1250 iki kupon zaten yapıyorsunuz arkadaşlar. Aynı gün kazanç sağlıyorsunuz. Hem kasanız oluyor hem ödemenizi yapıyorsunuz zaten buradan, yani tahminlerden çıkıyor kazancınız. Ondan sonra arkadaşlar bütün bir ay boyunca rahatsınız. Zaten eğitim de artık veriliyor. Olasılık kombinasyon sisteminde rahat bir şekilde ilerliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde oynamaktansa en azından kazanarak hayal edersiniz. İşte ben basayım 1000 lira alayım, 3000 lira alayım peşinde olmazsınız. Devamlı oynadığınız sürece arkadaşlar kazanç sağlıyorsunuz. Zaten de paylaşıyorum. Görüyorsunuz, inanılmaz kazançlar sağlanıyor. Siz bunu devam ettirdiğiniz sürece hayal ettiklerinize ulaşırsınız. Peki şunu söylemek istiyorum. Mesela bir abimiz bir şey söyledi. Onu da size söylemek istiyorum. Şey dedi. Mesela siz dedi paylaşımları yapıyorsunuz. Herkese açık ve bu paylaşımlar herkese açık bir şekilde devam ediyor. Ben sizi çok takdir ediyorum demiş. Bu tahminleri başkaları bu şekilde yapmıyor, vermiyor. Her açık bir şekilde veriyorsunuz ve anlatıyorsunuz, uğraşıyorsunuz demiş. Ben de kendisinden böyle bir yorum attığı için teşekkür ederim. Şimdi ben bazı arkadaşlar diyor işte grup nasıl, grubu çekelim, kazanç sağladıklarınızı işte YouTube'da paylaşın diyor. Arkadaşlar ben hiçbir zaman öyle bir şey yapmadım. En fazla biliyorsunuz ki çok yorum gelmişti. Bir kupon göster, tutan kupon göster hocam, yok şu yok bu. Biliyorsunuz ki onları da göstermiştim. 302 bin liralık da kupon dahil arkadaşlar. Geçmiş videolarda var. Onu da göstermiştim, kazanç sağlayan kuponu. Şimdi ben bu şeyi normal bulmuyorum arkadaşlar. Kazanç sağlayan kuponları göstermeyi. Çünkü neden? Ben şimdi size 20 tane kupon göstereceğim. Kazanç sağlanmış kupon.
İşte grupta paylaştım desem, üyelere paylaştım desem bu yanlış bir şey. Neden? Çünkü arkadaşlar en büyük gerçek gözle görülen gerçektir. Ben size burada gözle görebileceğiniz tahminleri paylaşıyorum ki ertesi gün yorum atmayın veya bir şey söylemeyin. Ya işte hoca yan maçları bu şekilde paylaşmadı böyle dedi demeyin diye ben size paylaştığım maçları ertesi gün kazanç sağlayan maçlarla birlikte diyorum ki kazanç sağladı. Aynı maçlar. Sizlere paylaşmadığım maçı ben size kazandı diye şimdi niye göstereyim mesela? Bana bu doğru gelmiyor. Tabii ki bütün kanallar yapıyor bunu. Onu da görüyoruz. Ama ben bunu arkadaşlar doğru bulmuyorum bu nedenle. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi abone olup beğeni atın. Canlı yayın da yapacağız biliyorsunuz ki stüdyo ayarlayacağız. Birisi de yorum atmış, onu da unutmadan söyleyeyim. Demiş ki Almanlar bu işi biliyor. Kendisi de zaten burada izliyordur. Almanlar bu işi biliyor demiş. Hangi Almanlar biliyor bu işi? Yani anlamadım. Bir Alman mı zannetti bizi bu abi? Yani böyle bir yorum atması ne alaka? Anlamadım. Böyle bir şey söylemiş. Almanlar bu işi biliyor demiş kazanç sağlayınca. Alman değiliz biz, Türk'üz. Her zaman da Türk kalacağız, Türk öleceğiz. Öyle bir şey yok. Alman değiliz. Alman'da da bizim akrabalarımız, canlarımız var. Zaten Almanya'nın yarısı <laughs> nereden baksanız yakında <laughs> olacak yani Türk zaten. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Avrupa'da da zaten aktifiz. Avrupa'dan da çok üyemiz var. Bu sistemle alakalı YouTube kanallarına da üyelik veriyoruz değerli arkadaşlar. Bu nedenle sistem zaten arkadaşlar her zaman aktif, her zaman kazanç sağlayabileceğiniz sistem ve şu çok önemli arkadaşlar. Hiçbir veriye bağlı değil. Şekilde oranla alakalı değil, takım istatistiklerine bağlı değil. Bununla alakalı hiçbir şekilde hiçbir şeye bağlı değil arkadaşlar. Bu çok güzel ve çok önemli bir şey. Çünkü yarın bir gün veri olmadığı zaman, yani takım istatistikleri olmadığı zaman, oynayan maç oyun olmadığı zaman, örneğin Maçkolik veya diğer sitelerin verileri olmadığı zaman bakacak hiçbir şey olmayacak. Sadece iki takım ismi var. Nasıl maç çıkaracaksınız arkadaşlar? İşte o sadece iki tane takım isminle biz, yani ben bunun verisini daha önceden ayarladım arkadaşlar. Bu çok önemli bir şey. Ve hiçbir şekilde lig fark etmiyor. Her ligi buluyoruz. Biliyorsunuz ki her ligde de zaten başarılı olduk arkadaşlar. Her zaman da zaten popüler işte En iyisini paylaşım yapamıyoruz. Zaten bunu çok iyi biliyorsunuz. %97'leri artık size buraya paylaşıyoruz. %99 tahminlerini de üyelerimize gönderiyoruz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bugün fazla maç yok pazartesi için. Sizlere 12 tane tahmin çıkardım. Tahminleri nasıl oynayacağınızı hemen hızlı hızlı tahminleri geçeceğim. Uzatmayacağız. Tahminlerde 12 tane tahmin arkadaşlar. 12 tahmin nasıl oynuyorsunuz? Üçlü kombinasyon yapacaksanız iki tanesini sabit, bir tanesi farklı olacak şekilde kombinasyon yapıyorsunuz arkadaşlar. Örneğin iki tane sabit yaptınız. Diğer tahminleri örneğin 12 maç var. 12 maçın ikisini yapınca 10 tane kupon çıkar arkadaşlar. Tek tek bir tanesi fazla farklı olacak şekilde. Dörtlü yaparsanız 3 aynı, bir tanesi yine farklı olması gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde yapın. Maçlara tamamı aynı değerde. Hani bu az değil, bu çok değil tuttuğumuz gibi, yani en iyisi olarak söylüyorum bunu. Bu nedenle arkadaşlar hepsi tahminen hepsi aynı değerde. İstediğinizi seçip aynı şekilde yapabilirsiniz. Birinci maç bu arkadaşlar. İkinci maçımız bu. Bazı maçların oranları düşük arkadaşlar. Yapabilecek bir şey yok. Çünkü maç yok. Yurt dışında işte olan üyelerimizi tabii ki farklı maçları da gönderiyoruz. Çünkü Avrupa'da olan maçlar da var. Onları da gönderiyoruz arkadaşlar. İkinci maçımız bu. Üçüncü maçımızda geçtim arkadaşlar. Üçüncü maçımız da bu. Sistem aktif arkadaşlar. Her zaman kazanç sağlayabileceğiniz bir sistem ve inanılmaz bir sistem arkadaşlar. Şu da arkadaşlar çok önemli. Bunu da her zaman söylüyorum. Bazı işte paylaşımlar var. Ne kadar o paylaşımları oynarsınız oynayın arkadaşlar. Hayatınız boyunca, bakın hayatınız boyunca bir hafta iki hafta demiyorum arkadaşlar. 10 sene 20 sene, yani hayatınız boyunca artık hayat ne kadarsa o süre boyunca büyük kazanç bulamazsınız arkadaşlar. Bu sistem diğer tahmine geçiyorum. Bu sistem büyük kazanç üzerine. Yani büyük kazanç sağlıyorsunuz arkadaşlar ki 200 bin lira bir haftada kim kime veriyor. Bazı bir tane mesela arkadaş yine yazmış, genç arkadaşımız işte 2500 bir kere 2500 yattı demiş. Bir tane daha işte bir haftada bir tane daha yattı demiş. Tamam yattı zaten şeyde paylaşıyoruz zaten. Üyelerin tahminleri de aynı değil arkadaşlar. Mesela burada iki tane yattı. Şeyde üyelerin tahminlerinde sadece bir haftada bir tane yattı arkadaşlar. Buraya size 97 paylaştığımda iki tane, 99'da da bir tane yattı. Yatacak 2500 lira yatsa ne olur arkadaş? 30 bin lira gelmiş, 50 bin lira gelmiş, 100 bin lira gelmiş. Yani o kazanç yatsa ne olur, yatmasa ne olur? Verdin 2500 lira onun içinde. Yani bunu anlamıyorum. Yani bu Diğer tahmine geçiyorum. Bunu yazan kişileri de anlam veremiyorum. Yani ne desem bilmiyorum. Neden kafaları almıyor? Bunu da anlamıyorum. Yani devamlı kazanç varken, yüksek kazanç varken yani gelmeyeni niye şey yapıyorlar onu anlamıyorum. Mesela gelmediği zamanda yazanlar var. Yani o da normal olarak arkadaşlar. Çünkü hepsini oynuyorlar, basıyorlar. Gelmeyince de diyorlar ki işte bugünkü tahmin işte az geldi, yattı vesaire diyorlar. Ama o şekilde değil bu sistem arkadaşlar. Yüksek kazanç üstüne. Mantıklı düşündüğünüz zaman hiçbir şekilde 1000 lirada bassanız, 5000 lirada bassanız, samimi söylüyorum arkadaşlar, 10.000 lirada bassanız bir hafta içinde 200.000 lira kazanma ihtimaliniz sıfır. Yok arkadaşlar, kazanamazsınız. Diğer tahmine geçiyorum. Bu nedenle de direkt basmak yerine sistemsel, yani baktığınızda gördüğünüzde bir amaç var. Gözünüzün önünde bir sistem var arkadaşlar. Kazanç sistemi. Bu sistem 13 yıl oldu. 13 yılı doldurduk arkadaşlar. Ben bu sisteme 13 yıl emek vermişim. Bu sistemi yıllar boyunca denemişim başarılı olması için. Ve başarmışız. Ve ben hayatımı her zaman söylediğim gibi yıllar önce kurdum. Sadece burası için değil. Uygulamamız çıktıktan sonra her zaman söylediğim gibi zaten dünyanın en pahalı uygulaması olacak. Herkese erişmesi mümkün olmayacak. Yani sistem çok farklı bir sistem yapıyoruz. Onun anlatımlarını da yapacağım. Yani insanlar gördüğü zaman uygulamayı böyle bir şey nasıl var diye şaşıracak. Tabii ki şunu da söylemek istiyorum. Bu bütün dünya kazanıyor bu işten para. Biz tam bülten, tamamını bültenin bulabiliriz diyoruz. Daha önceden de bulduk zaten. 500 maçta biliyorsunuz ki 488 tane maçı bilmiştik. Bunu sürdürdüğümüz zaman, mesela bu sistemi bültendeki bütün tahminleri bulmaya başladığımız zaman tabii ki dünya çapında bu sıkıntı yaratacak. Ben de bunu baştan da söylemiştim zaten, diğer tahmine geçiyorum. Baştan da söylemiştim. İstediği kadar sıkıntı çıkarsınlar arkadaşlar. O zamana kadar kaç kişiyi kazandırdık diyelim? 1 milyon kişiyi. Yani bu da güzel bir şey. Tabii ki uygulamayı kapatacaklar, dava açacaklar, uygulamayla ilgili zararlı <laughs> diyecekler. Bir sürü şey çıkaracaklar. Çünkü onların işine gelmeyecek. Çünkü maçlar tutacak arkadaşlar.
Bu olunca da arkadaşlar artık yani <laughs> hiçbir şekilde bir şey yapamayız. Elimizden bir şey gelmez. Ama tabii ki ben her zaman söylüyorum, sponsor falan hiçbir şekilde sponsor falan olmayacak. Hiçbir şeyden üstün değil. Yani kalkıp ne iddaa ne başka bir ülkenin sitesi hiçbir şekilde uygulamaya sponsor olmayacak, yani olamayacak. Böyle bir şey istemiyorum. Diğer tahmine geçtim arkadaşlar. Böyle bir şey istemiyorum. Çünkü hep bir çıkar amaçlı arkadaşlar. Mesela bana yazıyorlar. Bilmem ne bilmem ne gol var. Bilmem ne işte ismini unuttum, tam hatırlamıyorum. Bir site bilmem ne gol var diye şey diyor mesela, siz diyor işte size diyor şey atacağız biz, resim atacağız, onları ekleyeceksiniz diyor. Sizi bizim siteden işte görecekler, oynayacaklar diyor. Dedim bizim maçlar dedim tutuyor. Bunun ödemesini yani devamlı yapabilecek misiniz diyor. Dedim. Bana diyor ki işte hocam diyor şöyle olacak diyor. Baktık diyor hani biz takip ettik sizi. İyi, bayağı iyi şey yapıyorsunuz. Zaten insanlar diyor tek maç olduğu zaman tek, ikili, üçlü çok fazla oynuyorlar. Canlı da oynuyorlar diyor. Baktık çok iyi gidiyor. Belirli bir diyor bir gün belirleriz. Evet, ne yapacağız o gün? İşte o gün tahminleri diyor tersini verirsiniz. Size de komisyon vereceğiz. Sen dedim dediğinin farkında mısın? Diğer tahmine geçtim. Böyle dedim bir saçmalık var mı? Ben zaten sponsor almıyorum. Böyle bir saçmalık da olamaz yani dedim. Lütfen dedim bir daha yazmayın. Ve arkadaşlar o şekilde kapattım konuyu. Yani böyle şeyler de var. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Ek olarak diğer tahmine geçtim arkadaşlar. Böyle siteler zaten bunların peşinde, başka bir şey değil. Yani büyük siteler olsa büyük sitelerde hiçbir şekilde sorun çıkmaz. Ama sadece onlar da bütçe belirliyor. Diyor ki bu kadara kadar öderim, bu kadar saat sonrasını ödemem. Olay zaten bu şekilde ilerliyor. Bizim sistemimiz farklı. Her zaman kazanç sağlanacak bir sistem. Diğer tahmine geçtim arkadaşlar. Kazanç sağlanacak sistem ve bu sistemde her zaman kazanç var arkadaşlar. Kale tahminde de aynı şekilde her gün tek bir tane maç oynayıp bir daha oynamamak en mantıklısı zaten arkadaşlar. Düzenli bir şekilde kale tahmininde biliyorsunuz ki oynandığı zaman aylık olarak 100.000 TL en az kazanç sağlıyorsunuz. Bunu da zaten geçmiş videolarda defalarca kanıtladık. Olasılık kombinasyonunda da kanıtladık. Daha zaten 22 tane sistem var arkadaşlar. İşte ne kadar abone, ne kadar beğeni, bunların tanıtımını da yapacağız. Yani bunlar daha hiçbir şey değil arkadaşlar. Daha hiç kimse bir şey görmedi.
Diğer tahmine geçiyoruz ve son tahmin arkadaşlar. Son tahminimiz de bu. Söylediğim gibi açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var arkadaşlar. Zaten ekranda da görüyorsunuz. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Üye olmak istiyorum. Ücretini gönderiyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde size kuponlar atılıyor. Link olarak oynuyorsunuz. Bu kadar. Onun dışında soracağınız herhangi bir şey yok. Çünkü bir sürü kanıt videosu var yüzlerce arkadaşlar. Paylaşıyoruz. Her şey belli. Onun dışında lütfen arkadaşlar rahatsız etmeyin. Değerli arkadaşlar, dünyada sağlıkta önemli hiçbir şey yoktur. İnşallah diyorum ki herkesin hayali bir gün gerçek olur. İstedikleri olur. Her zaman yine söylediğim gibi iyi şeyler yapın arkadaşlar. Kimseyi kırmayın, kimseyi üzmeyin, kimseye bir yanlış yapmayın. Ağzınızdan yanlış bir söz bile çıkmasın. Çünkü her yaptığınız bir şeyin ikincisini istemeden yapacaksınız arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Bu iş de aynı. Genel olarak her anlamda her şeye de aynı arkadaşlar. Bu ne yaparsanız ikincisini yaşarsınız. İyi ya da kötü istemeden başkasından da duyabilirsiniz aynı şeyi. Çünkü siz bunu yapmışsınız, başlatmışsınız arkadaşlar. Bu nedenle iyi şeyler yaptığınız sürece devamlı iyi yaptıktan sonra mesela şöyle kısaca bir şey daha söylemek istiyorum. Bazı kişiler var mesela, ben işte daha önceden de söylemiştim. İyilik yapıyoruz yapıyoruz, kötülük buluyoruz. Ben bundan sonra iyilik yapmayacağım diyenler var. Şimdi iyilikten mesela beni hiç kimse vazgeçiremez. Hiç kimse vazgeçiremez. Yani 3 kişi, 5 kişi, 10 kişi. Mesela daha önceden size liste söylemiştim. 300 küsür kişi, şu an 356 kişi oldu 6 ayda. Yanlış yapan var. Şimdi ben bu kadar insan yanlış yaptı diye ben iyilikten asla vazgeçmem. Yani bu yanlış bir şey. Siz nasılsınız öyle devam edeceksiniz. Çünkü onlar kaybediyor. Karşı taraf kaybediyor. Bunu asla unutmayın. Siz iyilik yapmaya devam ettiğiniz sürece arkasından da her zaman arkadaşlar iyilik olarak göreceksiniz bunu. Yaptığınız her iyilik sizin bir belanızı, sizin bir kötü gününüzü emin olun ki temizliyor arkadaşlar. Hayat nasıl %50-50 yaşıyoruz? Bu da buna bağlı. Arkadaşlar herkese teşekkürler dinlediğiniz için. Her şeyi zaten anlattım. Herkese teşekkürler. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bol şanslar, bol kazançlar.